Evet, sevgili Perihan Tantuğ şu an hemen kameralarımızın diğer ucunda. Perihan Hanım merhabalar.
Günaydın, günaydın Büşra.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bizler tabii ki stüdyodayız. Siz de şu anda nabzın tutulduğu yerdesiniz. İstanbul Finans Merkezi'nin 3. Enflasyon raporunun tanıtımını takip edeceksiniz. Nasıl okumak gerekiyor? Bu kritik güne nasıl başlıyoruz?
Evet, burada heyecanlı bir bekleyiş var tabii ki. Şu an dediğin gibi İstanbul Finans Merkezi'nde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası binasındayız. Enflasyon raporu sunumunun yaklaşık olarak 10.30'da başlamasını planlıyoruz. Fatih Karahan'ın gerçekleştireceği sunumda bugünkü temamız tabii enflasyon beklentilerinde bir değişiklik olup olmayacağı yönünde. Fakat anketlere baktığımızda aslında bugün yıl sonu hedefinde en azından bir revizyon olmayacaktır. Ama bizim için önemli olan tabii 2026 yılı hedefinde de bir revizyon yapılacak mı? Özellikle üst bantta bunu takip ediyor olacağız. O yüzden çok teşekkür ediyorum stüdyoya da. Bugün sevgili Bora Balar'la birlikte Doçent Doktor Caner Özdurak hocamızı da Marbaş Menkul Değerler Baş Ekonomisti burada Merkez Bankası binamızda ağırlıyoruz. Ve sevgiler diliyorum şu an için stüdyoya dönüyoruz. Şimdi biz buradan hemen sunuma. Bora günaydın.
Günaydın.
Evet, heyecanla bekliyoruz. Caner hocamız da bizlerle. Hocam günaydın. Nasılsınız? Ne var yok?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Ayağınızın tozuyla Londra'dan geldiniz.
Evet.
<laughs> Direkt Merkez Bankası binasına iniş yaptım diyorsunuz.
Hemen daha ne olduğunu anlayamadan. Daha yani gece 2 gibi geldim. Sabah toplanıp buraya geldim. Allah'tan artık Ankara'da değil burada da gelmesi kolay oluyor.
Bizim için de çok keyifli oluyor artık. Direkt sunumları buradan yapmak gerçekten ve hızlı bir şekilde bizler de zaten 10.30'da toplantı başladığında son dakika başlıklarını izleyenlerimize paylaşıyor olacağız. Tabii herkesin aklındaki soru işareti şu: bugün bir revizyon gelir mi? Şöyle ki, çünkü ortalama olarak 24 bekliyoruz ama hani Cevdet Hoca da çok fazla eğip bükme taraftarı değil biliyorsunuz bu beklentileri.
Hı hı.
Çünkü ne kadar çok oynarsanız bu sefer biraz da algı bozulmuş oluyor diyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla üst bant 29 olduğu için işte en son Aran'ın açıklamaları. Diğer taraftan hem yabancı hem yerli kurum raporlarına baktığımızda aslında aşağı yukarı %30 ila 29 arasında kapatırız gibi görünüyor. Reuters anketi de yapmış olduğu ankette, ekonomistlerle yapmış olduğu ankette yıl sonu için %30'luk bir enflasyon bekliyor.
Hı hı. Yani geldiğimiz nokta itibariyle ben de bir revizyon beklemiyorum. Ama Merkez Bankası şapkasıyla düşündüğüm zaman böyle hemen kendim hani bir revizyon yapacak olsaydım bu dönemde yapar mıydım? Yapardım. Daha rahat ederdim en azından. Yani benim beklentim çünkü 30'un üzerinde bir enflasyon hala. Bunu şimdiden yapıp en azından 2026-2027 ile ilgili beklentileri daha güçlü bir şekilde en azından biraz daha böyle reputable bir şekilde ortaya koymaya çalışırdım ama Merkez Bankası şapkasıyla bakınca bir revizyon yapmazdım dememin nedeni şu: gelen veriler ve içinde olduğumuz nokta verilere baktığımızda, geçmiş döneme baktığımız zaman bir revizyonu gerektirmiyor şu anda. Yani şu anda bakıldığında her şey çok iyi, yani çok iyi derken beklentiler dahilinde, Bu beklentilerin enflasyon üst banttan da olsa gerçekleşme beklentisini hala bir yerde tutuyor. Yani bu olamaz gibi görünmüyor. Benim beklentimin üzerinde olmasının nedeni ben ikinci yarıdan sonra özellikle son çeyrekte büyüme ile ilgili eğer ki son çeyrekte büyüme ile ilgili bir ivmelenme olacaksa olacak gibi görünüyor. Mevsimsel gıda tarafından gelen diğer birkaç mevsimsel kalemden de gelen olumlu etkilerin de görece azalıp işte eğitim dönemine gireceğiz, okul dönemine gireceğiz.
Özellikle eğitimi soracaktım hocam. Çünkü yıllıkta en yüksek artış eğitimde.
Evet, yani sepetin içindeki yüzdesi düşük de olsa en büyük artış oradan geliyor veya işte konut tarafından geliyor. Temmuz'da gördüğümüz, zaten Temmuz'da kurtardığımız yerde gıda oldu. Dolayısıyla burada bu beklentiler içerisinde son çeyrekte ne olacağını, büyümeyle ilgili tam olarak ne olacağını öngöremediğim için, ya daha doğrusu kendi öngörümde yukarı yönlü olacağını düşündüğüm için sene sonunun 30'un üzerinde bir yerlerde park edeceğini düşünüyorum. O nedenle hani ben kendim olsam benim biraz daha yüksek.
Piyasaya göre o zaman beklentiniz biraz daha yüksek sizin. Hı.
Yani makroekonomik olarak baktığımda, ekonominin geneline baktığımda piyasadan ayrıştığım nokta o biraz daha hani reel sektör kadar yüksek değil. Ama reel sektörün durumunu görünce ve sanayi tarafının bence raporlarda söylendiği gibi ya da sunumlarda söylendiği gibi etkisinin genel olarak ekonomiye %20 kadar düşük bir katkısı olduğunu düşünmediğim için bunun hem istihdam tarafında hem harcama tarafında hem de arz yönlü enflasyon tarafında etkilerinin olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu taraftan baktığım zaman henüz daha ben 30'un altında olması konusunda ikna olmuş değilim. Veriler, geçmiş veriler her ne kadar da o şekilde gelmiş olsa bile verilerin düşük gelme avantajı olduğu bir dönem içinden geçtik. Hani son çeyrek yukarı yönlü rakamların gelme olasılığı yüksek olan bir çeyrek.
Peki Bora, biz şimdi yıla aslında faiz indirimleriyle başladık Merkez Bankası tarafından ama şimdi ilk toplantının manşeti biz otopilotta değiliz demişti burada Merkez Bankası. Çünkü biz veri bazlı gideriz, her toplantı öncesinde enflasyon verisine bakarız. Aynı FED gibi, yani bugün FED de aynı şeyi söylüyor yıllardır. Dolayısıyla eğer bir bozulma görürsek anında müdahale ederiz dedi. Biz zaten 19 Mart sonrası bu söylediğin otopilotta değiliz söyleminin ispatını da gördük. Çünkü Merkez Bankası faiz arttırdı. Hem de faiz indirimine başladığı bir dönemde ve nitekim şu an için koşullara baktığımızda bir miktar daha artık 19 Mart'ın öncesine gelmiş gibiyiz. Niye? Bugün Türkiye'nin 5 yıllık risk primi artık 270 baz puanın da altına gelmiş oldu. Tahvil faizleri her ne kadar 19 Mart öncesinde yakalanmış olsa da oraya yakın. Rezervleri tekrar biriktirmeye başladık. Merkez Bankası'nın eli biraz daha kolaylaştı. Bugünün manşeti ne olabilir? Eğer revizyona gitmeyecekse ana temada ne işlenir sence? Ya da en çok hangi konu üzerine soru gelir diye düşünüyorsun?
Şimdi aslında en büyük soru işaretlerinden biri Trump tarifeleriyle beraber küresel anlamda gelecek olan, etkileyecek olan enflasyon meselesi. Çünkü Orada tarifelerle beraber gelecek olan artışlar baskılayıcı tabii unsurlarla birlikte bakalım hangi noktaya gidecek kısmında herkesin kafasında bir soru işareti var. Evet, mevsimsel etkiyle beraber ki hocam da ifade etti. Uzunca bir zamandan beri de bu mevsimsel etkiyi de görmüyorduk gıda fiyatlarını, özellikle yaş sebze meyvede. Şimdi bu ay derken geçen ayı kastediyorum, bunu görme şansına sahip olduk. Yani biraz içimizde hani 30'ların altı için bir umut oluşturan kısımlar tabii olumlu noktalar da var. Ama bir yandan da tekrar hani 29 hedefi üst bantta tutmazsa onun üstünde hangi noktaya gidebilir kısmındaki soru işaretlerinde en büyük baskılayıcı unsurlardan biri de bu tarifeler meselesi olacak. Onun nasıl bir etki yapacağı ve tabii onun Türkiye'nin ticaretini nasıl etkileyeceği kısmı var. Oralarda o derin soru işaretleri bakalım nasıl, hangi noktaya evrilecek? Büyük ihtimalle bugün bu da gündeme gelecek. Hatta soru sorma şansımız olabilirse <laughs> bu soruyu da umarım ki <laughs> sorma şansım olur Sayın Karahan'a. Biz nasıl etkileneceğiz kısmını gerçekten ben çok merak ediyorum.
Oraya bir parantez açalım o zaman. Yarın 15 Ağustos ve dolayısıyla Alaska'da Trump ve Putin bir araya gelecek. Öncesinde Zelenski Avrupa ile görüştü. 10 üzerinden 10 veriyorum dedi hatta Trump görüşmeye. Şimdi piyasada şu beklenti oluştu. Bu bir ön görüşme olur muhtemelen. Hatta Zelenski çünkü dedi ki benim olmadığım toplantıdan çıkacak sonucu kabul etmiyorum dedi. İkinci toplantı, bu turun ikinci toplantısı tekrar İstanbul'da olup gerçekten bu üçlü bir araya gelip artık bu savaş biter mi? Biterse petrol fiyatlarına ve piyasalara etkisi ne olur? Petrol fiyatları düştükçe biz arkamıza bu konuda en azından yaslanabiliyoruz. Dolayısıyla yarını da belki bu denkleme koymak lazım diyorum hocam, ne dersiniz?
Zelenski tabii hobi olarak gene kabul etmeyebilir de orada Trump'la Putin'in arasında ne döneceği.
Kim Zelenski'ye soracak diyorsunuz, evet.
Çünkü hani istediğim haber karşılığı almazsam görüşmeler hemen bitebilir gibi bir açıklaması da var Trump'ın. Burada önemli yani tarifelerin etkisinin ne olacağını henüz daha çünkü Amerika kendi içinde de çözebilmiş değil. Zaten Fed'in en büyük ayak diremelerinden birinin nedeni de bu. Yani tarife etkilerinin aslında Covid döneminden bir pratikleri var. O dönemde farklı tarife uygulamaları ama daha dar kapsamlı ve daha kısa vadeli olduğu için bunların etkileri kısa kaldı. Şimdi bu çok daha kapsamlı ve çok daha farklı ülkelere çok daha genel ekonominin genel alanları ile ilgili uygulanan bir tarife. Dolayısıyla bunun etkilerinin hani geçici olma olasılığını düşük görüyor bazı Fed guvernörleri. Hani bu taraftan geliyor zaten ayak direme veya işte ben hani en son Goldman Sachs galiba 3 faiz indirimi bekliyorum gibi bir rapor yazmış ama
Ben görüyorum ve arttırıyorum. BlackRock 50 baz puanla başlar dedi.
50 baz puana hiç katılmıyorum.
<laughs>
3'e de katılmıyorum ben.
Bessent 50 istiyorum dedi. Bence BlackRock'ta hani biz de aramızı çok bozmayalım bari. 50 olabilir ya diye araya bir rapor sıkıştırdı diye düşünüyorum.
Ya piyasanın 50 istemesi normal. Bizde de aynı konu. Yani işte 250 mi olacaktı? 500'den açtık kapıyı. İşte stopaj gelince 250'ye düştü falan. Dolayısıyla hani tarife ve 2026 olarak bir başlık atmak gerekirse belki olabilir. Petrol tarafı önemli çünkü bizim enflasyon raporumuzun da beklentileri ve hani aşağı yönlü aslında revizeleri yapabilmemizin veya iyi beklentilerimizin olmasının nedeni de enerjideki düşüş. Ve oradaki bu düşüşün kalıcı olması. Hani biz işte Hürmüz Boğazı'ndaki gibi bir şeyi tekrar yaşarsak ve bu gerçekten kalıcı olursa neredeyse iki katına çıkıyor beklentiler. Tamam, hani finansal piyasalarda kontratlar üzerinden biraz spekülatif yukarı gidiyor ama günün sonunda bizim en yumuşak karnımız enflasyonla ilgili beklenti de bu. Sadece bizim değil, Amerika'nın da en zayıf karınlarından biri bu. Dolayısıyla hani burada oradan bir mutabakat çıkması önemli ama hem enerji tarafında hem de tarifelerle ilgili hani sadece bizim nasıl etkileneceğimiz değil, Amerika'nın da nasıl etkileneceği çok net değil. Ama ben burada şey tarafında da çok değilim. Yani bizim evet 10'dan 15'e çıktı tarifemiz. Hani görece avantajlı bir konumdayız gibi düşünüyoruz ama hani üretim kabiliyetimiz ve buradan bir talep gelirse bu talebe nasıl, ne kadar, hangi vadede nasıl cevap verebiliriz? Cevap verebilir miyiz gerçekten? Hani onunla da ilgili soru işaretlerim var.
Şimdi bugünün gündemlerinden birisi bana göre reel sektör olabilir diye düşünüyorum tarifelerin yanı sıra. Çünkü hani buradan da selam göndermek istiyorum. Dün sevgili Ege Yazgan hocamıza da aynı şeyi konuştuk. Neden? Evet, bugün hane halkı olarak siz gittiğinizde artık ihtiyaç kredisi, otomotiv kredisi, konut kredisi bunlara ulaşamıyorsunuz. Faiz her ne olursa olsun, yani faizin düşüyor olması bu noktada hani hane halkı için çok bir önem taşımıyor krediler bakımından. Bunu da anlamlı buluyoruz. Neden? Çünkü amaç burada krediyle, ihtiyaç kredisiyle ne dedik? Telefon almanın önüne geçmek ya da işte kredi çekip konut fiyatlarının yükselmesinin önüne geçilmesi ya da otomotiv tarafında aynı şekilde. Fakat aynı musluklar reel sektör içinde kapalı olunca burada işler bozuluyor. Çünkü reel sektör diyor ki yani biz hali hazırdaki faiz oranına razıyken bile finansman bulamıyoruz. Bir önceki toplantıda da buna ilişkin sorular gelmişti. Hatta hatırlayın, Cevdet Hoca, Cevdet Akçay evet bununla alakalı hani bir çalışma yapacağız dedi. Dolayısıyla bugün tekrar gündeme gelir mi? Reel sektör tarafını bir masaya yatırmak lazım diye düşünüyorum.
Çok büyük bir ihtimalle gündeme gelecek çünkü bir yandan da tabii Sıkıntılar ortada. O sıkıntılar dahilinde de bir tabii işleri kolaylaştıracak, hızlandıracak da adımların biraz daha sıklaşması gerekiyor. Çünkü yine Trump'a bağlayayım meseleyi, yeni tarifeler ve o yeni tarifelerin etkileriyle beraber tabii Türk sanayicisi her zaman, Türk ihracatçısı hızlı tepki veren, hızlı aksiyon almayı seven bir yapıya sahiptir. Çözümü de bulmak için o odaklı mantığıyla da hareket eder, çözüme odaklı mantığıyla. Ama tabii onların da elini kolaylaştıracak da bir düzenlemeler bütünün olması gerekiyor ve desteklerin de olması gerekiyor. O desteklerin artması gerekiyor. Bunlarla birlikte bir yandan da Türk sanayicisinin elini zorlaştıran bir unsur daha var. Tabii maliyet meselesi ve o maliyetlerle beraber özellikle de istihdam maliyetlerinde burada sektör olarak mesela kıyaslarsak işte Bangladeş, Mısır örneğini verelim. Türkiye ile kıyaslayınca tekstilde bambaşka bir tablo söz konusu oluyor. İşte bu durumda da rekabet gücü de belli oranda sekteye uğramaya devam ediyor. O yüzden sektör sektör baktığımızda Türkiye'nin de o rekabet gücünü arttıracak pek çok noktada bir daha bütünlükçü ve daha aslında bütünlükçü derken bütün bu alanları destekleyecek ama bir yandan da sektör bazında da o sektörün de dertlerine bir çare olabilecek tabii pek çok noktaya değinmek ve oralarda da daha kalıcı çözümler de oluşturmak lazım.
Kalıcı çözüm ne hocam? Şu an en azından hani bunu nefes kredisi gibi sormuyorum ama yani sadece KOBİ'lere yönelik de değil, bence büyük şirketlerin de bugün halka açık koskoca büyük şirketlere baktığımızda finansallara onların da zarar ettiğini görüyoruz çünkü. Dolayısıyla kısa vadeli borçları çevirmede zorlanıyor kurumlar, koca koca kurumlar hatta. Çözümü ne olabilir ama en kısa önlem olarak diyorum.
Ya bunun bir ara dönem olmasını ümit ediyorum ben. Şunun ara dönemi. İşte bu bir önceki politikaların uygulandığı ve faizin çok düşük olduğu dönemlerde alınan kredilerin amacına uygun kullanılmaması ve o dönemde de enflasyon çok yüksek olduğu yerlerde çok hani yüksek karlar elde edilmesi. Şimdi bu görünüp tespit edildikten sonra biraz böyle hani sütten az yananın yoğurdu üflemesi gibi şu anki sıkılaşma biraz şeyi boğuyor. Sanayi boğuyor açıkçası. Bununla beraber hani nefes kredisi gibi değil, dediğiniz gibi hani burada daha genele yayılan belki değil hani selektif sektörlere göre, önceliklendirilmiş sektörlere göre bunların ekonomiye genel katkılarına bakılarak, çünkü bunların analizleri yapılabiliyor, görebiliyoruz. Yani Merkez Bankası bilanço ve gelir tablolarından da sektörel anlamda görebiliyoruz. Hani burada öncelenmesi gereken savunma sanayi tamam ama savunmanın yanında ikinci bir savunma ne olabilir? İşte ilaç sektörünün yerelleşmesi mi? Hani bizde konvansiyonel olarak gelişmiş olan sektörlerin üzerine dijital yaklaşımlarla getirebilecek, hani daha katma değerli, biraz daha böyle hızlı hareket edilebilecek, öne çıkabilecek sektörler var. Yani bunların üzerinde mutabık kalınıp belirledim. Çünkü bu sektörler, benzer sektörler hemen hemen her raporda var. Yani kalkınma raporlarında var, yatırım ofisinin raporlarında var, diğer kamu kurumlarının farklı raporlarında var. Çalışmalar var ama alınan bir aksiyon yok, eylem yok. Dolayısıyla hani burada eylem almak aslında, eylem yapmak, aksiyon almak kalıcı çözümü getirecek olan şey. Yani kaynağı yaratmak problem değil. Benim kamuyla ilgili her zaman söylediğim şey, bu kaynağın tahsisinde sıkıntı var.
Hı hı. Sizi şöyle teyit edeyim. Toptan Sayın Hisarcıklıoğlu da açıklama yaptı. Dedi ki geçen ay nefes kredisi açtık. Tamam. 30 milyar lira kredi vardı. Bir hafta içerisinde bütün başvurular doldu. Yani inşallah yakında ek bir bütçe daha olur dedi. Çünkü gerçekten piyasada bir açlık, bir talep var buna ve ihtiyaç var bir kere. Keyfi olarak değil, mecburi olarak. Çünkü şunu sormak istiyorum. Biz hep böyle tüfeğe odaklanırız. Ama aslında iki kaleme birlikte bakmak gerekir. Yani bir üfe bir tüfe. Dolayısıyla para politikasıyla işte faizlerle oynayarak evet talebi kısabilirsiniz ya da kredi musluklarını kapatarak talebi kısabilirsiniz ama üretim yapmadığınız sürece enflasyonu kalıcı olarak düşürmek mümkün mü? Yani hem üfenin seyri önemli hem de dediğiniz gibi üretmek önemli. Yani sadece talep kısıldı, enflasyon düştü. Bu kalıcı olarak hangi ülkede bugüne kadar enflasyonu kalıcı olarak düşürebilmiş bir mekanizma mümkün değil.
Zaten şimdiki enflasyonu 2008 hatta 2016 ve 2018'den alırsak zaten üfeden tüfeğe yansıyan bir şekilde geldik.
Hı hı.
Yani bir nevi bir spiral yaşayarak geldik. Hala da bunun içinde dönüyoruz. Dolayısıyla mesela gıda tarafında evet enflasyonun altında, manşetin altında geliyor belki ama üfe tarafına bakıldığında gıda üfesine şeyin üstünde geliyor, tüfenin üzerinde geliyor. Dolayısıyla üretim tarafından gelebilecek sıkıntılar burada sadece maliyet olarak da değil. Yani nakit akışları dönmediği zaman sektörden çıkan, kapanan ve hani arz gücümüzü azaltan yaklaşımlar da görüyoruz. Görmeye de devam edeceğiz. Her ne kadar Merkez Bankası raporlarında bu konkordato ilan eden şirketlerin genel ekonomi içerisindeki payı böyle 1 ile 1,5 arasında toplamda çok da hani büyük bir rakam gibi görünmüyor gibi lanse edilse de yani dinamiğine baktığımız zaman, sektörün işleyişine baktığımız zaman bu nakit akışlarının dönmemesinin etkisi zaten bu çıkan kredilerin çok kısa vadede hani doluyor ve veriliyor olması. Hani orada da kim alabiliyor? Gerçekten ihtiyacı olan mı alabiliyor? Yoksa erişme kabiliyeti olan, bir şekilde erişme network'ü olanlar mı bu kredilere ulaşabiliyor? Bunları değerlendirmek lazım. Değerlendirmek lazım dediğim, bunlarla ilgili az çok fikrimiz var. Dolayısıyla bunların beklenen faydayı veya beklenen sonucu vermediğini de görüyoruz sektörlerde.
Çok haklısınız hocam. Şimdi bu arada tabii yaklaşık bir 4 dakika, hatta 3 dakika içerisinde Borsa İstanbul'u da açacağız. O nedenle biz şimdilik sözü bir stüdyoya devredelim. Bugün borsada nasıl bir açılış gerçekleşecek onu bir görelim. Hoş, şu an an itibariyle vadeli tarafta %0,61'lik bir geri çekilme.